Merhaba tüm motosiklet tutkunları, motosiklet kullanan dostlarım ve özellikle de yolları evi bellemiş alın teriyle çalışan motokurye kardeşlerim. Güvenliğimiz için yeni bir zorunluluk geldi. Bugün hepimizi çok yakından ilgilendiren, doğrudan can güvenliğimizle ilgili yepyeni ve zorunlu bir kural yürürlüğe girdi. İçişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan Karayolları Trafik Yönetmeliğindeki değişiklik bugün resmi gazetede yayınlanarak resmen yürürlüğe girdi. Artık kask zorunluluğunun yanına hayati bir ekipman daha ekleniyor. Motorlu bisikletler ve karoseri ile korunmayan tüm motosikletlerin sürücüleri ve yolcuları, kırmızı çizgiyle çiziyorum altını, ve yolcuları artık koruyucu eldiven takmak zorundadır. Değerli kuryeler, sizler her gün yüksek risk altında çalışıyorsunuz. Bir kaza anında yere ilk temas eden, yaralanma potansiyeli en yüksek olan uvuzlarımız ellerimizdir. Bu yüzden yeni düzenleme sizi cezalandırmak için değil, bir kaza anında ellerinizi ve bileklerinizi kalıcı hasarlardan korumak için getirilen bir can sigortasıdır. Peki hangi tip eldivenler kullanmalıyız? Eldiven standartı ne olmalı? Bu eldivenler sıradan kışlık eldivenler olmamalı. Yönetmelik eldivenlerin darbe etkisini azaltacak ve aşınmaya karşı koruyacak teknik özellikler olmasını istiyor. Özellikle uluslararası bir standart olan TSE 135-94 veya eşdeğeri bir standarta uygunluk aranacak. Lütfen eldiven alırken bu standartlara uygun olmasına dikkat edin. Dostlar, yönetmelik bugün yayınlanır yayınlanmaz hemen yürürlüğe girdi. Maalesef bazı yerlerde anında ceza kesildiğine dair iddialar da gelmeye başladı. Bu nedenle yetkililere de sesleniyoruz. Sayın emniyet yetkililerimiz, bu kuralın can güvenliği amacını destekliyoruz. Ancak TSE 135-94 standartlarında bir eldivenin tedarik edilmesi ve camianın bu bilgiye ulaşması için lütfen ilk aşamada denetimlerde bilgilendirmeye öncelik verin. Cezadan çok bilinçlendirme yaparak hep birlikte güvenliği arttıralım. Sizleri de uyarıyorum dostlar. Yönetmelik artık geçerli ve zorunlu. Ceza riski değil, kaza riskini düşünün. Bilgilendirme süresi tanınsa bile lütfen bunu bir ihmal süresi olarak görmeyin. Hemen bugün koruyucu eldivenlerinizi tedarik etmek için harekete geçin. Sevgili motosiklet kullanıcıları, mevcut eldivenin motosiklet kullanımına özel korumalı bir eldiven mi? Eğer eldivenin yoksa veya yetersizse vakit kaybetmeden TSEN 135-94 standartlarına uygun bir eldiven edin. Bu videoyu tüm motorcu dostlarına ve çalışma arkadaşlarına ulaştır. Herkesin haberdar olmasını sağla. Unutmayın, bizim için önce can, sonra zaman. Güvenliğinizden asla ödün vermeyin. Tüm sürüşlerinizde kaskınız ve artık koruyucu eldivenleriniz yanınızda olsun. Gazınız açık, yolunuz güvenli olsun. Kazasız belasız sürüşleriniz olsun. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.